Winov'la hayatımızda neler mi değişti?
Eğitimde yeni dönem Winov'la başladı. Kızımızın okul ücretini Winov Kampüs'le ödüyoruz.
Üstelik banka limitleriniz de etkilenmiyor.
Siz de Winov'u kullanmaya hemen başlayın. Bir sonraki bankacılığa adım atın.
Spor ekosisteminin her paydaşı gelecek için büyük bir dönüşüm içinde. Yeni hedefler, madalyalar ve şampiyonluklar sektörün yolunu aydınlatıyor. Sporcular, kulüpler, federasyonlar ve sponsor markalar spora değer kazandırmaya devam ediyor. Spor ve marka dünyası tam 8 yıldır olduğu gibi yeniden aynı sahnede buluşuyor. Brand and Sports Summit, oyunu değiştirenler konseptiyle 5-6 Şubat'ta Paribu Art'ta.